Herkese merhaba, Dansım Geldi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Edis'in çok çok parçasına hazırladığım beginner yani başlangıç seviye bir koreografi öğreteceğim. O zaman başlayalım. Beni aynadaki yansımanız olarak düşünebilirsiniz, yönleri karıştırmamak adına. Ayaklar kapalı başlıyoruz. Ellerimizi yumruk şekline alıp önce sol, daha sonra sağa getiriyoruz. Bu arada dikkat edelim, burada yüzümüzü asla kapamıyoruz. Yüzümüz gözükecek şekilde. Daha sonra ellerimizi şu şekilde toparlayıp üste alıyoruz. Ee, avuç içleri birbirine bakacak. Ve önce sağa, daha sonra sola şu şekilde bir Shakira hareketi gibi kıvırıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kıvırdıktan sonra öne iki adım yürüyeceğiz. Sağla başlayacağız. Yürümeye başlarken ellerimizi aşağı doğru salıyoruz. Yani bırak, ellerimizi bırakırken sağ, sol. Daha sonra da elimizi yine şu şekilde sanki bir e, sonsuzluk işareti yapar gibi önce sola atıyoruz. Bu arada sola atarken sağa açıyoruz. Daha sonra sağa getirirken tekrar ayağımızı kapıyoruz. Kapadıktan sonra şöyle kıvrak bir hareketimiz var. Yine eller yumruk şeklinde. Göğsümüzü çıkartarak şöyle bir omuz ve göğüste bir hareket yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra sol açtıktan sonra şu hareketi yapacağız. Bu harekette yine yumruklar devam ediyor. Önce sola bakıyoruz, sonra sağ yumruğumuza bakıyoruz. Önce sol yumruğumuza, daha sonra sağ yumruğumuza bakıyoruz. Buradan sonra kalçayı kıvırdık. Elleri bırakırken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu şekilde kaldık. Buradan da şöyle devam edeceğiz. İşaret parmağımızda yukarıyı gösteriyoruz. Yukarıyı gösterip ayaklarımızı iki kere sola açıyoruz. Yani şöyle. Şu hareket. Elleri bırakalım. Şu hareketle geriye doğru iki kere gidiyoruz. Daha sonra da ellerimizle omuzlarımızı tutup yani şu, yani göğsümüzü çıkartıyoruz. Elimizi öne atıp aşağı indiriyoruz. Şöyle bir hareket oluyor yani. Omuzlarımızı tutup göğsümüzü çıkartıyoruz. Elimizi öne atıp aşağı kalçayla birlikte indiriyoruz. Buranın devamında da bu sefer sağ elimizle yukarıyı gösterip sağ tarafa doğru iki kere bacağımızı açıyoruz. Sol el serbest. Daha sonra da yine aynı şekilde omuzumuzu tutup İleri atıp bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan sonra yandaydık biliyorsunuz. Öne doğru toparlanırken sağ elimizi arkamıza saklıyoruz. Solumuz omzumuzda şu şekilde duruyor. Ve yana doğru bacaklarımızı iki kere açıyoruz. Devamında da sağa tutup sol elimizi saklayıp sol tarafa doğru iki kere açıyoruz. Daha sonra ellerimizi makara yapıp sol yukarıdan şu şekilde vücudumuzu biraz kıvrak bir şekilde body roll yapıyoruz. Şu şekilde toplarken ellerimizi guard olarak kullanıyoruz. Şu hareketi yapıyoruz. Bir sol, bir sağ. Bir sol, bir sağ. Sadece şu hareketi göstereyim. Bu hareketi de şu şekilde yapacağız. Önce sol, sonra sağ. Solu kaldırıyoruz, daha sonra sağı kaldırıyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda ellerimiz de önde şu şekilde yumruk halinde duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu hareketi yaptıktan sonra zaten şarkının son kısmına geliyor. Devamında takılabilirsiniz. Yani freestyle yapabilirsiniz. Koreografiyi dört ayrı bölümde gösterdim. Şimdi en baştan tamamını gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı, yedi, sekiz. Koreografi bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok daha fazla video gelecek. Bu arada kanalda mevcut olan konsept videoları da izleyebilirsiniz. Ve Instagram sayfamız var. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'da hikaye, I G T V ya da gönderiniz fark etmez. Dans videolarınızda dansım geldi etiketlerseniz hepsi birer birer paylaşılıyor. Ve siz de konsept video yapmak isterseniz iletişim kurabilirsiniz. Çünkü bu kanal her dansçıya, her dans severe açık bir kanaldır. Siz de bu kanalın bir parçası olabilirsiniz. Şimdi bir kere müzikle koreografinin tamamını yapıp videoyu kapıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın, sağlıkla ve dansla kalın.
Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Çok çok. Çok çok. Çok çok.